Marifetname, üçüncü Bölüm. Cennetlerin isimlerini, vasıflarını ve sayılarını, onlarda olan nehirleri, ağaçları, binalarının çeşitlerini, nimetlerini, hurilerini ve gılmanlarını dört madde ile açıklar. Ey aziz, malum olsun ki müfessirler ve muhaddisler ittifak etmişlerdir ki, Hak Teâlâ, arş ve kürsünün altında, yedi göğün üstünde, arşın nuru ile sudan sekiz cennet yaratmıştır. Bunlar, birbirlerinden yüksektir. En yükseği And cennetidir ki, Mevla'nın görülme yeridir. Birinci cennetin ismi, Darü Celal'dir ki, beyaz incidendir. İkinci cennetin ismi, Darüsselam'dır ki, kırmızı yakuttandır. Üçüncü cennetin ismi, Cennetül Meva'dır ki, yeşil zebercettendir. Dördüncü cennetin ismi, Cennetül Hult'tur ki, sarı mercandandır. Beşinci cennetin ismi, Cennetün Naim'dir ki, beyaz gümüştendir. Altıncı cennetin ismi, Cennetül Firdevs'tir ki, kırmızı altından.